Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Gözleri Görmeyen Kedi ve Köpeğin Dostluğu. Bir zamanlar sevimli bir köyde yaşayan bir kedi ve bir köpek vardı. Ancak bu kedi gözleri görmeyen bir kediydi. Kedinin adı Prens, köpeğin adı ise Rüzgar'dı. Prens diğer kediler gibi ağaçlara tırmanamazdı. Fakat diğer duyularını o kadar iyi kullanıyordu ki etrafındaki her şeyi hissedebiliyordu. Bir gün köyde bir yangın çıktı. Yangın hızla büyüyordu ve köylüler panik içinde kaçmaya çalışıyordu. Prens bu karmaşada kendi yolunu bulmakta zorlanıyordu. Tam o sırada Rüzgar Prens'i fark etti ve hemen yanına koştu. Rüzgar, "Prens, sana yardım edebilirim. Elimden geldiğince seni güvenli bir yere götüreceğim." Prens Rüzgar'ın sesini duydu ve güvenle yanına geldi. Rüzgar prensi boynuna aldı ve ormanın dışındaki güvenli bir yere doğru yönlendirdi. Yangın sırasında Rüzgar prense rehberlik etti ve güvenliğini sağladı. Yangın sona erdiğinde köylüler geri döndü. Prens ve Rüzgar birlikte yangını atlattıkları için daha da yakınlaşmışlardı. Prens Rüzgar'ın sadakati ve yardımseverliği karşısında minnettar hissetti, ona teşekkür etti. Köydeki insanlar Prens ve Rüzgar'ın dostluğunu gördüklerinde şaşırdılar. Gözleri görmeyen bir kediyle bir köpeğin nasıl bu kadar iyi anlaşabildiğini anlamamışlardı. İkisi de birbirlerini tamamlıyor, birlikte yaşadıkları zor durumlarla başa çıkabiliyorlardı. Prens ve Rüzgar köydeki herkes için örnek bir dostluk haline geldi. İnsanlar bazen gözle görünmeyen bağların ne kadar güçlü olabileceğini ve birbirimize destek olmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Ve böylece gözleri görmeyen bir kedi ile bir köpeğin dostluğu köyde uzun bir süre boyunca konuşulan ve anlatılan güzel bir hikaye haline geldi. Evet çocuklar, dostluk engel tanımaz. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.